Uzaklık formülünü cisme atarken yatayla yaptığı açı cinsinden yazdık. Şimdi cismin en uzak mesafeyi kat etmesini sağlayacak atış açısını hesaplamak için biraz kalkülüs kullanacağız. sıfır ile doksan derece arasındaki açılarla ilgileniyoruz. O zaman kendimizi sınırlandıralım. Theta, sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit, doksandan küçük ya da doksana eşit olmalı. Şimdi nasıl hesaplayacağımızı görelim. Şimdi size ufak bir hatırlatma yapayım. Türev aldığımızda bir doğrunun anlık eğimini buluyorduk. Eğer uzaklık fonksiyonunun grafiğini çizseydiniz, az sonra çizeceğim grafiğe benzer bir şey çıkacaktı ortaya ki tahminen bu grafiği kendi başınıza da çizebilirsiniz. Evet, çizdiğim eksene, yani dik olan eksene açı cinsinden yazılmış uzaklık ekseni diyelim ve diğerine de yatay eksenimize de, yani açı ekseni diyelim. Unutmayalım ki sıfır ile doksan derece arasındaki açılarla ilgileneceğiz. Orijini sıfır derece olarak işaretlerim ve tam olarak bu noktayı da, yani orijinin biraz ilerisinde doksan derece olarak işaretledik. Şimdi uzaklık fonksiyonunun grafiğini çizdiğimde yaklaşık olarak yarım çembere benzediğini görürüz. sıfır ile doksan derece arasında bize en uzak mesafeyi verecek bir açı var ve yapmak istediğimiz şey, yani bulmak istediğimiz şey bu açı. Bu açının değeri. Açı eksenindeki çemberin tepe noktasına denk gelen noktayı işaretleriz ve ona karşılık gelen uzaklık değerine de en uzak mesafe deriz. Peki, çizdiğimiz grafikte uzaklık ve açı değerlerinin kesiştiği noktada anlık eğim nasıl olur? Anlık eğim. Bu noktaya teğet yatay bir doğru çizeriz ve bu noktada eğim sıfırdır. Yapmam gereken şey, uzaklık fonksiyonunun türevini almak ve bu türevin ya da anlık eğimin sıfır olduğu açıyı hesaplamak. Ve böylece cisme hangi açıyla atmamız gerektiğini buluruz. Şimdi uzaklık fonksiyonunun türevini alalım. S ve g'nin sabit olduğunu varsayıyoruz. Bu durumda iki s kare bölü g de sabittir. Kosinüs teta çarpı sinüs teta'nın türevini almak için şimdi çarpım kuralını uygulayacağız. Çarpım kuralına göre önce ilk fonksiyonun türevini alıp ikinci fonksiyonla çarparız. Kosinüs teta'nın türevi eksi sinüs teta'dır. Çarpma işleminde yaptığımızda sonucu eksi sinüs teta çarpı sinüs teta buluruz, değil mi? Sonrasında ikinci fonksiyonun türevini alırız. Sinüs teta'nın türevi kosinüs teta'dır ve kosinüs teta'yı da ilk fonksiyonla çarparız. Sonuç olarak kosinüs teta çarpı kosinüs teta buluruz. Ve bu iki sonucu toplayacağız. Böylece uzaklık formülünün açıya göre türevinin iki s kare bölü g çarpı parantez içinde eksi sinüs teta çarpı kosinüs teta artı kosinüs teta çarpı kosinüs teta'ya eşit olduğunu görürüz. Evet, bunun biraz kafa karıştırıcı olduğunu biliyorum. Neyse, şimdi bir özetleyelim.
İlk fonksiyonun türevini alıp ikinci fonksiyonla çarptım ve ikinci fonksiyonun türevini alıp ilk fonksiyonla çarptım ve bu iki sonucu topladım. Şimdi elde ettiğimiz sonucu sadeleştirebiliriz. Uzaklığın açıya göre türevi eşittir iki s kare bölü g çarpı parantez içinde eksi sinüs teta'nın karesi artı kosinüs teta'nın karesi. Bu türevi sıfır yapan açı değerini hesaplamak istiyorduk, değil mi? Şimdi o zaman bulduğumuz sonucu sıfıra eşitleyelim ve açıyı bulalım. Kolay. İlk olarak eşitliğin her iki tarafında iki s kare bölü ikiye böleriz. iki s kare bölü g'nin tabii sıfır olmadığını varsayıyorum. Eşitliğin sol tarafında iki s kare bölü g'ler birbiriyle sadeleşir ve sağ tarafsa hala sıfıra eşit. Şimdi maviyle yazalım. Yani eksi sinüs teta'nın karesi artı kosinüs teta'nın karesi sıfır. Şimdi eşitliğin her iki tarafına da sinüs teta'nın karesini ekleriz ve böylece kosinüs teta'nın karesinin sinüs teta'nın karesine eşit olduğunu görürüz. Şimdi eşitliğin iki tarafı da sıfır ile doksan derece arasında pozitiftir. O zaman, yani bundan dolayı her iki tarafın pozitif karekökünü alabiliriz ya da her iki tarafın asıl köklerini bulabiliriz. Aslında her iki tarafı kosinüs teta'nın karesine bölmek ilk yoldan bence daha ilginç. Bunun için şimdi kosinüs teta'nın sıfır ile doksan derece arasında sıfır değerini almadığını varsayıyoruz. Her iki tarafın karekökünü ya da asıl karekökünü alarak da sonuca ulaşabilirsiniz ama ilk ikinci yöntem, ikinci yöntem biraz önce söylediğim gibi bence daha ilginç. Her iki tarafı da kosinüs teta'nın karesine bölersek, evet, sinüs teta'nın karesi bölü kosinüs teta'nın karesinin bire eşit olduğunu buluruz. Daha basit bir şekilde ifade edelim. Sinüs teta bölü kosinüs teta'nın karesi bire eşittir. Şimdi sinüs teta bölü kosinüs teta'nın tanjant teta'ya eşit olduğunu biliyoruz, değil mi? Yani elimizde tanjant teta'nın karesi eşittir bir denklemi var. Tanjant da sıfır ile doksan derece arasında hep pozitif değer aldığından dolayı her iki tarafın pozitif karekökünü alabiliriz ve bu işlemi yaparsak tanjant teta'nın bire eşit olduğunu buluruz. Şimdi her iki tarafa arktan fonksiyonunu uygulayalım. Ne olacak ve böylece teta'nın arktan bire eşit olduğunu gördük. Açıyı bulmak için isterseniz hesap makinenizi kullanabilirsiniz ya da hafızanıza başvurabilirsiniz. Evet, bu eşitliği sağlayan açı kırk beş derecedir. Radyan cinsinden yazarsak açımız pi bölü dörde eşit olur. Her ikisi de işimize yarar. Yani en uzak mesafeye gidebilmesi için cismin, attığımız cismin, attığımız anda yatayla yaptığı açı kırk beş dereceymiş. Peki, cismi kırk beş dereceyle atarsak, cismin gideceği en uzak mesafe nedir?
Bunu öğrenmek için orijinal formülümüze geri dönelim. Sinüs kırk beş karekök iki bölü iki eşittir, değil mi? Bunu hesaplamak için hesap makinesi kullanabilirsiniz ya da belki birim çemberden de hatırlıyorsunuzdur. Kosinüs kırk beş de zaten karekök iki bölü ikiye eşittir. Eğer sinüs teta'nın karesi bölü kosinüs teta'nın karesi eşittir bir denkleminin karekökünü alsaydık, sinüs teta bölü kosinüs teta'nın sadece kırk beş derecede bire eşit olduğunu görecektik. Evet, şimdi elimizde olan değerleri uzaklık formülünde yerlerine koyalım. Cismi yatayla kırk beş derece açı yapacak şekilde attığımızda gidebileceği en uzak mesafenin iki s kare bölü g çarpı karekök iki bölü iki çarpı karekök iki bölü ikiye eşit olduğunu buluruz. Karekök iki çarpı karekök iki ne yapar? iki eder. İkiler birbiriyle sadeleşir. Sonuç olarak cisim yatayla kırk beş derece açı yapacak şekilde atılırsa, ulaşacağı en uzak mesafe s kare bölü g'dir. Tabii ki hava direncinin olmadığını ve ideal bir durumda olduğumuzu varsayıyoruz. Hava direncinin olmadığını varsayarsak, hangi gezegende olduğumuz ya da hangi hızla gittiğiniz önemli değildir. Her halükarda açı kırk beş derece çıkar ve cismi bu açıyla atarsanız s kare bölü iki kadar mesafe kat edersiniz. Şimdi orijinal probleme geri dönersek, diyelim ki s on metre bölü saniye olsun ve diyelim ki yerçekim ivmesi de on metre bölü saniye kare. Evet, böyle bir dünyada, böyle bir gezegende yaşıyoruz. Verileri yerine koyalım. S'nin karesi yüzdür. ona böldüğümüzde elimizde on kalır. Tabi s'nin birimi metre bölü saniyedir ve bunun karesini alırsak metre kare bölü saniye kare buluruz. İvmenin birimi neydi? Metre bölü saniye kareydi. Ve bu ikisini sadeleştirirsek de sonucu metre olarak buluruz. Yani en uzak mesafe on metreymiş. Şahane.